Herkese merhabalar. Başarının ortaokul matematikçesi olan Birebir Hoca kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cebirsel ifade ve cebirsel ifadelerin anlamı konusundan bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Cebirsel ifade ve cebirsel ifadelerin anlamı. İçinde en az bir bilinmeyen bulunan ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifade denir. Demek ki cebirsel ifade için şartlar nelermiş arkadaşlar? İçinde en azından bir tane bilinmeyen olacakmış, birden fazla da olabilir ve işlem içermesi gerekiyormuş. Toplama, çıkarma, çarpma gibi dört işlemden bir veya birkaçını içermesi gerekiyormuş ki cebirsel ifade olsun. Örnekle konumuzu pekiştirelim arkadaşlar. Babasının yaşı Feyza'nın yaşının üç katından beş yaş fazladır denmiş. Bu cümle neymiş? Sözel ifade olarak adlandırılır. Feyza'nın yaşına F dersek babanın yaşı üç F artı beş olarak gösterilir ve biz bu gösterime cebirsel ifade diyoruz. Demek ki arkadaşlar babasının yaşı Feyza'nın yaşının üç katından beş yaş fazladır cümlesi sözel ifade iken üç F artı beş ifadesi cebirsel ifade anlamına geliyor. Şimdi burada bakın beş N, x artı iki, üç y eksi bir, beş T artı sekiz gibi dört değişik cebirsel ifademiz var arkadaşlar. Bu cebirsel ifadelerdeki N, X, Y ve T harflerine ne diyoruz? Değişken ya da bir başka isimle bilinmeyen ismini veriyoruz arkadaşlar. N değişkeni nerede kullanılmış? beş N cebirsel ifadesinde. X değişkeni nerede kullanılmış? X artı iki cebirsel ifadesinde. Y değişkeni nerede kullanılmış? üç y eksi bir cebirsel ifadesinde. T değişkeni nerede kullanılmış? beş T artı sekiz cebirsel ifadesinde. Peki bunları sözel ifade olarak nasıl söyleyebiliriz? beş N arkadaşlar N'nin beş katı. X artı iki, X'in iki fazlası. üç Y eksi bir. Bunu nasıl söyleyebiliriz? Y'nin üç katının bir eksiği. Bunu nasıl söyleyebiliriz? T'nin beş katının sekiz fazlası şeklinde sözel olarak ifade edebiliriz. Tabi bunlara senaryolar da yazabiliriz arkadaşlar. Tıpkı burada babasının yaşı Feyza'nın yaşı diye devam eden bir sorudaki senaryo gibi. Evet, örneğimizle devam ediyoruz. Oyuncaklarımın altı fazlasının yarısı sözel ifadesinin cebirsel ifadesini yazalım. Bakın burada oyuncaklarımın altı fazlasının yarısı derken sözel ifadeyi kullanmışım. Peki bunun cebirsel ifadesi nasıl olur? Onu söyleyelim. Arkadaşlar şimdi burada oyuncaklarıma ben oyuncaklarımın sayısına şöyle Buna x dersem, değişken olaraktan x'i kullanırsam, bu x'in arkadaşlar altı fazlasının yarısı denmiş. X'in altı fazlası x artı altı olur mu? Bunun yarısı da bölü iki şeklinde gösterilir. Doğru ifade budur. Bazı arkadaşlarımız şu şekilde yanlış sonuçlar elde edebiliyorlar arkadaşlar. X'in altı fazlasının yarısı dediğimizde şu şekilde yazanlar olabiliyor. X artı altı bölü ikiyi buraya ya da ne bileyim işte x artı altı bölü ikiyi şuraya yazabiliyorlar. Bu her iki ifadede arkadaşlar nedir? Yanlış ifadelerdir. Tamam mı? Bu da yanlıştır, bu da yanlıştır. Doğru olanı budur arkadaşlar. Bir cebirsel ifadede bir sayı ile bir değişken veya birden fazla değişkenin çarpımına terim denir. Arkadaşlar örnek üzerinde gösterelim bakın. Burada üç a kare artı dört x c artı iki m cebirsel ifadesinin terimlerini bulalım. Burada arkadaşlar üç a kare bir terimdir. Burada dikkat edin, a değişkeni ile üç çarpılmış. Hatta şu şekilde göstermek gerekirse üç çarpı a çarpı a şeklindedir bu. Hani ne diyor? Bir cebirsel ifadede bir sayı ile bir değişken. Ee, bakın bir sayı bir değişken ya da birden fazla değişkenin çarpımına e, nedir arkadaşlar? Terim denir demiştik. Burada a ile a'nın çarpımından a kare geliyor ve bu devamında da üç ile çarpılmış bir terim meydana gelmiş burada. üç a kare burada bir terim. Ayrıca başka terimimiz var mı? dört x c de bir terimdir. Ama tek başına, tamam mı? Peki bu dört x c terimi nasıl meydana gelmiş? dört x c. Bu üç ifade çarpılmış. Bunlardan iki tanesi değişken. Bakın c bir değişken, x bambaşka bir değişken. dört ise arkadaşlar sayısal bir ifade. Tamam mı? Burada dedik ya bir cebirsel ifade bir sayı. Bakın sayı burada dört, burada bir sayıdır. İki değişken ve bir sayının çarpımı sonucunda arkadaşlar dört x c terimine ulaştık. Bir tane daha terimimiz var, o da nedir? iki m. Peki iki m'yi de şurada gösterelim isterseniz, şuraya sıkıştıralım. iki m diye de bir terimimiz var. Bu terimimiz de arkadaşlar iki sayısı ile m değişkeninin çarpımı sonucu meydana gelmiş. Demek ki iki m bir terim, dört x c bir terim, üç a kare bir terim. Burada üç tane terimimiz var arkadaşlar. Cebirsel ifadelerde terimlerin sayısal çarpanına katsayı denir. Arkadaşlar bakın örnek üzerinde gösterelim. beş a b artı üç n cebirsel ifadesinde katsayıları bulalım denmiş. Öncelikle kuralımızı tekrar okuyalım. Cebirsel ifadelerde terimlerin sayısal çarpanlarına. Bakın burada terimin sayısal çarpanı nedir?
beştir. Burada terimin sayısal çarpanı nedir? üçtür. Nereden biliyorum? Çünkü burada beş A B bir terim, üç N bir terim. E sayısal çarpanları da burada beş, burada üç olduğu için demek ki arkadaşlar beş A B teriminin şöyle yazalım. Katsayısı beş iken üç N teriminin şöyle denden atalım. Katsayısı kaç olur arkadaşlar? üç olmaktadır. Tamam mı? Peki şurada katsayılar nelerdir? Onlara bakalım. üç A kare teriminde katsayı üçtür. dört X C teriminde katsayı dörttür. iki M teriminde katsayı ikidir. Çünkü terimlerin sayısal çarpanları bunlardır arkadaşlar. Cebirsel ifadelerin değerini bulmaya geldik şimdi de. Bakın üç tane örnek üzerinde konuyu pekiştireceğiz. yirmi A artı üç cebirsel ifadesinin A eşittir iki için değerini bulalım denmiş arkadaşlar. Hadi bulalım. Birlikte işlemlerimizi gerçekleştirelim. yirmi A artı üç denmiş ya ve A'nın yerine de iki yazmamız söylenmiş. Bu yirmi ile A çarpım durumundadır, öyle değil mi? Şöyle yaparsak yirmi çarpı A'nın yerine ikiyi yazdım, artı üç dedim. Burada önce toplama mı yapılır, çarpma mı? Evet, çarpma dediğinizi duyar gibiyim. Niye arkadaşlar? Çünkü işlem önceliğine göre önce çarpma işlemi yapılır. yirmi ile ikiyi çarptığım takdirde sonuç ne yapar? kırk yapar ve buna üç değerini eklediğimizde kırk üç sonucuna ulaşmış oluruz. Gelelim bir diğer örneğimize. otuz beş eksi sekiz C cebirsel ifadesinin C eşittir dört için değerini bulalım denmiş. Şöyle karışmasın diye burayı ayıralım. otuz beş eksi sekiz C'yi bir yazalım. Sonra bu sekiz C arkadaşlar burada sekiz ile C çarpım durumundadır, öyle değil mi? C'nin yerine ben ne yazacağım? dört yazacağım. Hadi yazalım. otuz beş eksi sekiz çarpı dört oldu. Yine yukarıda olduğu gibi. Arkadaşlar bu kez çıkarma var, toplama yok da. Çıkarma mı önce yapılır, çarpma mı önce yapılır? Evet arkadaşlar, önce çarpma işlemi yapılır. Hadi yapalım. otuz beş eksi sekiz çarpı dörtten otuz iki geldi. E otuz beşten otuz iki çıkarsa kaç kalır arkadaşlar? Bize üç sonucunu verdi. Burayı da şöyle ayıralım ve son sorumuza geçelim. elli eksi a kare bölü iki cebirsel ifadesinin a eşittir altı için değerini bulalım. A gördüğümüz yere altı yazacağız. E bu a kare ne demek arkadaşlar? A çarpı a demek. E o zaman arkadaşlar şöyle göstermek gerekirse elli eksi a'nın yerine ben altıyı yazdığımda bu altının karesi anlamında bölü iki. Devam ettirelim işlemimizi şuradan şöyle. elli eksi altının karesi altı kere altıdan otuz altı bölü iki. Arkadaşlar elliden otuz altı çıkarsa on dört kalır. İsterseniz siz alt alta koyup çıkartabilirsiniz. Bölü iki. on dört bölü ikiden de benim sonucum kaç çıktı? yedi çıktı.
Geldik basit cebirsel ifadelerin anlamına. Arkadaşlar bakın burada bir dikdörtgenimiz var. Şöyle göstermek gerekirse bu bir dikdörtgen. Dikdörtgenimizin uzun kenarı B uzunluğuna sahip iken kısa kenarı A uzunluğuna sahip. Peki bu dikdörtgenin çevresini biz cebirsel ifade olaraktan nasıl ifade edebiliriz? Onu söylüyoruz. Bakın çevre uzunluğu arkadaşlar iki tane kısa kenar ile iki tane uzun kenarın toplamıdır. E kısa kenarlardan biri A ise diğeri de A. Uzun kenarlardan biri B ise diğeri de B olur mu? Ve ben bunu çevre ifadesini Ç ile kısaltarak gösterdiğimde A A topladım. B B topladım. Bunları yan yana yazdım. Buradan şu ikisi iki A, şu ikisi de iki B toplamını verdi mi? Verdi. O zaman çevre eşittir iki A artı iki B oldu. Bu da bir cebirsel ifadedir arkadaşlar. Ama istersek çevre eşittir deyip arkadaşlar daha önceki konularımızdan hatırlayalım. Ortak çarpan parantezine alma diye bir konu işlemiştik. Burada ikiler ortak görebiliyor muyuz? Evet. Her iki ifadeden de her iki terimden de ikiyi başa çektiğimiz takdirde kalan ifadeleri parantez içerisinde yazarız. Nasıl olur? ikiyi başa aldım. A artı B halini aldı. Zaten tersten düşünürsek ikiyi şöyle oklarla içeriye dağıttığımızda iki çarpı A, bakın iki A, iki çarpı B, bakın iki B. Arada da artı var, burada var. Geriye dönük de gösterebiliyoruz. Ama Ç eşittir iki çarpı parantez içerisinde A artı B ifadesi de yine bir cebirsel ifadedir arkadaşlar. Son bir örneğimiz var. üç A eksi iki cebirsel ifadesinin A bu şekilde bir dikdörtgen ve eksi iki bu şekilde bir kare olduğuna göre bunlar kullanılarak modellenmiş hali hangisidir diye bize sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şıklarımıza baktığımızda bakın bunları kullanarak şu dikdörtgen ve kareyi kullanarak buna ulaşmaya çalışacağım. Bu A'dan kaç tane kullanmalıyım? üç tane. Çünkü üç A. Eksi ikiden de bir tane kullanırsam zaten eksi ikidir. Sonuca ulaşırım arkadaşlar. A'dan üç tane kullanılan zaten kafadan Adana seçeneğinde var. Bakın A, A, A üç A'yı verdi bize. Yanında da eksi ikimiz var. Ama biz şunların da cebirsel ifadelerini yazalım. Mesela arkadaşlar şurada B'nin cebirsel ifadesini yazalım. Burada bir tane A kullanılmış. üç tane eksi iki kullanılmış. E üç tane eksi iki toplanırsa ne olur? Eksi altı olur. Demek ki B'nin cebirsel ifadesi A eksi altı olması gerekiyormuş. C'nin cebirsel ifadesi nedir? Bakalım. A'dan iki tane kullanılmış iki A. Eksi ikiden üç tane kullanılmış. Eksi iki, eksi dört, eksi altı. Bu da iki A eksi altı olması gerekiyormuş. Ve son olarak D'nin cebirsel ifadesi ne olmalı? A'dan iki tane kullanılmış yine iki A. Eksi ikiden iki tane kullanılmış eksi dört. iki A eksi dört cebirsel ifadesi de D modellememizin cebirsel ifadesi olmuş oldu. Bir dersimizin daha sonuna geliyoruz. Güncel ders videolarımı kaçırmamak ve birlikte başarmak için YouTube Birebir Hoca kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.